Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia. Mozambik'te yaşıyorum. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Arkamızdaki kız Ayşe. <laughs> Arkadaşlar, biliyor musunuz, bugün çok güzel bir gün. 20 Ocak, evet, ve birazdan hastaneye gideceğim çünkü yeğenim doğdu. <laughs> Zaten bir son vlog izlediyseniz bunu biliyorsunuz. Çünkü hani doğum vlogu çektim, hastanedeki süreci sizlerle paylaştım arkadaşlar. Ve çok şükür, şükürler olsun ki her şey çok güzel. Artık kız kardeşim iyi, yeğenim de çok iyi ve birazdan hastaneye gideceğim. Onların yanında yemek hazırlamam lazım. Hani böyle hafif şeyler hazırlayacağım. Kız kardeşime götüreceğim. Sabah annem gitti. Sabah çok erken saat 6'da annem gitti. Şimdi ben orada saat 12'de olmam lazım. O yüzden böyle yemeklik şeyler yapacağım arkadaşlar. Artık bir yeğenim oldu. <laughs> Efendim? Ne diyeceksin? Efendim? Ayşe artık bir şeyler konuşuyor. Acaba hangi dil? Arkadaşlar, saçımda bir değişiklik görürseniz muhtemelen son videoda fark ettiniz. Evet, çünkü bu ikinci vlog böyle çekiyorum. Örgülerimi açtım. Örgülerimi açınca ya dedim ki ya artık bir süre, sadece kısa bir süre örgülerimi takmayacağım. Sadece normal saç, hiçbir şey eklemeden arkadaşlar. O yüzden saçım kısa görünüyor. <laughs> Sadece minicik örgüler yaptım şöyle. Hatta yaparken biraz çektim. Acaba buradan mı koysam o görüntü bulursam? Evet, öyle. Ayşe, sen de orada mısın? Orada mısın? Efendim? O zaman bana müsaade. Yemek hazırlayacağım. Hastaneye götürmek için böyle yaprakları hazırlıyorum. Kabak yaprakları arkadaşlar, yakından göstereyim. Böyle yapraklar arkadaşlar. Artık sizin dediğiniz gibi yapacağım. Kesme tahtasında kullanarak bunu keseceğim. Burada kabak yaprakları koydum. Biraz haşlanmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bu tarafta ise şima yemeği hazırlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada soğan doğruyorum. Azıcık soğan da ekleyeceğim bu yemekte. Yarım soğan ve bir domates.
Ekleyeceğim haşlasın kabak yapraklarıyla birlikte. Burada Hindistan cevizi sütü ekledim. Gördüğünüz gibi ve doğradığım soğan ve domates burada koydum. Kaynamasını bekleyeceğim. 10 dakika içinde pişer bu. Azıcık tuz ve bu kadar. Arkadaşlar hepsi burada koydum. Burada meyve var. Hazırladığım şima ve kabak yaprakları, yoğurt koydum burada. Meyve suyu, su götürüyorum. Ve götürüyorum. Hemen gidiyorum. Geç kaldım. <laughs> Arkadaşlar yoldayım. Oraya gidiyorum. Dün doğduğunda saat 6 akşam. O yüzden giremedik yani. Onu görmeyi giremedik. Şimdi bugün inşallah annem de oradaymış arkadaşlar. Onunla az önce görüştüm ve kız kardeşimin yanında. Çünkü hani Mozambik'te şöyle oluyor arkadaşlar. Nasıl anlatabilirim? Doğum esnasında annem yanına olabiliyordu ve öyle oldu. Annem oradaydı dün. Fakat çocuk doğar doğmaz artık anne tek başına kalması lazım. İşte anne ya da has ya da yanında olan her kimse artık gitmesi gerekiyor. Öyle, o yüzden kız kardeşim tek başına hastanede ama ziyaret saatlerinde biz oraya gidebiliyoruz. Saat 6'da sabah, saat 12'de orada olabiliyoruz ve akşam saat 6 ziyaret saatlerimiz bu şekilde. Çok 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 heyecanlıyım. <laughs> Hava inanılmaz sıcak. Sanırım yılın en sıcak ay Ocak. Yani gerçekten Ocak çok sıcak oluyor. Siz şimdi Türkiye'de donuyorsunuz. Havalar soğuk. Ama Mozambik'te en sıcak ay yani sanırım Ocak ayı arkadaşlar. O zaman hastaneye gidiyoruz. Oradayken tekrar sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Geldik. Bakar mısınız? Benim yeğenim burada. Parmakları burada. Ay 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 çok şeker. <laughs> Çok güzelsin oğlum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir kapulan ile çocuk şey yaptık burada. Ne yaptık? <laughs> Gördüğünüz gibi işte anlatamadım. Ay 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 çok şeker arkadaşlar, gerçekten çok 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 güzel. Çok. Já temos aí o nome do bebê.
Yeah.
Qual é o nome?
Ravi.
Ravi.
A luz do sol.
A luz do sol.
Traz poder, né?
Ok.
Tô bem, melhor agora.
Melhor agora, né?
Sim. Estou tão feliz.
Muito difícil.
Muito difícil.
Muito trabalho. Mas no fim deu certo.
Deu certo, né?
É.
İyi olun, bahtın açık olsun inşallah. Arkadaşlar, çok sakin, çok güzel bir bebek. Gerçekten. Dun, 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 dun. Arkadaşlar, inanılmaz bir duygu. Gerçekten. Hani geçen sene hatırladım kendimi. Hani geldim ya burada doğurdum. Bu hastanede doğurdum. Gerçekten çok duygulandım. Yemekleri servis ediyorum. Böyle. Gelince bayağı trafik vardı. Biraz geç kaldım. O yüzden biraz acele etmem lazım. Böyle. Masa bakar mısın?
Uhum.
E tens que comer, tá bem? Para ter energia. Eu não comi, passei muito mal. Viste como estava magra?
Uhum.
Kız kardeşim yemek yiyor. Hastaneden çıkıyorum. Annem de burada. Benim eniştem. Öyle gidiyoruz. Hani kız kardeşimi görmemi için annem odasından ayrılması gerekiyor. Çünkü odada belirli bir sayı aşamaması gerekiyor. O yüzden. Arkadaşlar merhaba. Hastaneye geldim. Kız kardeşim alacağım ve eve gideceğiz. Aslında bugün tahlil olacağını bilmiyordum. Geliyordum, hani yemek getirecektim. Yoldayken haber geldi ki aslında bugün eve gidebilir. O yüzden bekliyorum ve onu alacağım. Yeğenim emziriyor şu anda ve birazdan toparlayıp öyle gideceğiz arkadaşlar. Bugün gerçekten hava çok sıcak. Vallahi Ocak ayı çok sıcak oluyor arkadaşlar. Ama olsun, biz zaten alıştık. <laughs> Sizlere bu ortamı göstereceğim birazdan. Bir koridor var burada. Oda tam arkamda gördüğünüz gibi. Burada bir oda var. Kız kardeşim orada ve emziriyor. Birazdan gideceğiz. Çok şükür, çok şükür. Evde her şey çok güzel olacak. Böyle bir ortam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakar mısınız? Orada böyle bir ağaçlar var. Orada. Çok güzel. Esiyor yani. Çok güzel esiyor. Öyle. Ondan sonra oraya bakarsak ana yolu var. Bu ağaçlar akasya ağacı. Defalarca gösterdiğim kanalı. Farklı renkler de oluyor. İşte sarı oluyor, turuncu oluyor, pembe oluyor. Biz artık gideceğiz birazdan.
Senti muita satisfação poder ir para casa
<laughs> Aha. Uhum.
Yeah, estou muito feliz. Ravi. Ravi. Arkadaşlar bakar mısın? Biz artık hazırlıklar yapacağız ve buradan kalkacağız, gideceğiz. Arkadaşlar hastane ortamı da göstereyim size. Hani kız kardeşim böyle bir yatakta oturuyordu. Hani arka kısım gösteremem çünkü orada başka hastaları var. Bakar mısınız? Hani diğer tarafı gösteriyorum odanın. Orada bir yatak var, bir hasta var burada. O yüzden göstermiyorum bu taraf. Burada böyle bir ortam, bir yatak ama şu anda boş, kimse yok. Ve böyle gidiyoruz. Böyle bir ortam. Ve arkadaşlar biz artık gitmek üzereyiz. Hazırlanıyoruz ve çıkacağız buradan, değil mi? Hı? Çıkmak üzereyiz, tamam mı Ravi? Eve gideceksin. Hı hı. Yemeğini yedi. Her şey çok güzel. Hı hı. Ona necessidade da gente. Ha. Şimdi arkadaşlar bu eşyaları alıyorum burada. Arabada koyacağım. Ondan sonra gelip kız kardeşim ve yeğenim alacağım. Böyle daha iyi olur. Hem de eşyalarımız olmayacak. Sadece bebek. Asansöre bindim arkadaşlar ve çıkıyorum. Arkadaşlar böyle bir ortam. Sizlere de göstereyim biraz. Şimdi her şeyimi bıraktım. Bire bastım. Ve gidiyoruz. Asansör böyle. Sizlere göstermek istedim. Böyle bir ortam. Gidiyoruz arkadaşlar. Şükürler olsun. Vallahi bu hastaneden çıktık ya. Bebeğimiz yanında, yanımızda. Mışıl mışıl burada. Gözleri böyle. <laughs> Açık ve gidiyoruz arkadaşlar, çok şükür. Okay. Kız kardeşim de burada. Yeğenim burada. Asansöre kadar yürüyoruz arkadaşlar. Ağlama, ağlama.
Wa swi tiva.
Buradayız arkadaşlar.
A ni swi ta ku susa.
Gidiyoruz.
Wa swi tiva ta ku susiwa
Şükürler olsun.
Zulu lwani. Athi ya ta susa. Yo byela ta hi susa tiponi.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Oh,
Gerçekten şimdi hava güneşli olduğu için çocuğu biraz böyle içeride. <laughs> Ama tabii ki bir delik var, onu görebiliyorum. Yani güvende, merak etmeyin. Ya gidiyoruz. Aman dikkat. Oradan çıkıyoruz. Hani burası Maputo'nun en büyük hastanesi, devlet hastanesi arkadaşlar. Olha só nossa como ele está.
Não está acostumado, não conhece sol.
Muito fofo. İlk defa güneşte. Ama yok, güneş yok yani. Bakar mısınız çocuğu? Ama bir delik var orada. Küçücük bir delik var. Ay, o sesler duyuyor musun? Bence bu çocuk aç çünkü tırnakları şey yapıyor. Yiyor. <laughs> Hadi gidiyoruz. Çok şükür. Biz artık evdeyiz. Ama hastanede bunu çıkartmadılar, biliyor musunuz? Bunu biz çıkaracağız sonra. Ay kıyamam arkadaşlar, o kadar tatlı ki. Bakar mısınız ağzını nasıl oynatıyor? Önümüzde böyle bir televizyon var. Acaba oraya mı bakıyor? <laughs> Bilemedim. Salonda oturduk. Birazdan çıkacağız balkona çünkü hava sıcak burada. O yüzden. Muito obrigada pela sopa.
Sirvam-se.
Obrigada. Bakar mısın arkadaşlar? Burada böyle bir çorba yaptı annem, sebzeli çorbası. Kız kardeşim için de burada bir çorba var. Şimdi Ravi emziriyor kız kardeşim. Ben de burada oturacağım ve bu çorbayı yiyeceğim. İnanılmaz acıktım. Bütün gün hiçbir şey yemedim.
Não.
Yıkandı ve hemen yemek yiyorum arkadaşlar.
Tirei em casa da vovó Celina. Tem duas plantas de tseca, aquela tseca é grande.
Çok güzel, çok lezzetlidir. Biraz uzaklaştırayım.
Depois fiz, já fiz tseca, só falta arroz.
Beni güzel görmeniz için. <laughs> Güzel bir çorba içiyorum. Annemin çorbası çok güzel. Burada ne var biliyor musunuz? Havuç var. Bu tarz makarna var. Bu makarna. Ondan sonra karalahana var. Evet, biraz patates var. Sebzeli bir çorba. Yanına biliyor musunuz ne var?
E o bebê quer chupar.
Ekmek.
Ai, que beijo.
Ekmek çok güzel.
Nunca chupou. Vai chupar arroz.
Yani ekmek çok iyi gider.
Mas não está a ver que é homem grande esse.
O yüzden biraz ekmek de katıyorum. <laughs> Böyle. Çok güzel bir çorba arkadaşlar.
Sabonado não tá certo.
Kardeşim orada çocuk emziriyor ve
É uma escadaria de alimentação ali.
evet, eniştem de orada yardımcı oluyor arkadaşlar.
A mãe está a alimentar o bebê. A mãe está sendo alimentada.
É cadê alimentar?
<laughs> Arkadaşlar, biliyor musunuz burada ne var? Ne yazıyor? Afiyet olsun. Neden? Neden? Ben gelirken hani normalde ben bilmiyordum ki kız kardeşim bugün hastaneden çıkacak. Ve yetişemedim çünkü Ayşe'ye bakıyordum.
Ayşe bir türlü beni bırakmak istemedi. Hep yanımda olmak istiyordu. O yüzden yemek yapamadım. Yemek yapamayınca sabah Ayşe ile ilgilendim, onunla kaldım. Çünkü biliyordum zaten çıkacağım. O yüzden onunla vakit geçirmek istedim sabah. Öyle oldu ve kız kardeşim için yemek götüremedim. Dün ben hazırladım. Fakat bugün hazırlamayınca dedim ki ya nereden hızlı bir şekilde ve kolay bir şekilde yemek bulabilirim. Tabii ki Türk restoranında. Orada hem uygun yemekler var. Zaten genel olarak orası uygun. Bu sponsorluk gibi oldu ama değil. Çok sevdiğim için söylüyorum. Hani orada yemekler olarak genelde uygun arkadaşlar. Hani diğer Mozambik restoranlarında kıyaslarsam Türk restoranı olmasına rağmen orası gerçekten uygun ve hızlı bir şekilde hizmet veriyorlar. O yüzden sipariş ettim. Hatta sipariş ettim, dedim ki hazırlayın, ben gelirken hani almaya geleceğim diye. Çünkü Türk restoranında hastaneye biraz yakın, yani oradan geçiyorum hastaneye gitmek için. O yüzden ne getirebilirim? Böyle tavuk, kız kardeşim tavuk istedi ama artık istemiyorum diyor. <laughs> Burada tavuk var.
Tá dividido isso ali.
Gördüğünüz gibi.
Do bolinho me calor.
Öyle yani. Hatta yanında böyle bir baharat koydular. Onlar da biraz Mozambiklileri tanıyorlar. Neler seviyoruz diye. Burada biraz baharat var. Bu piri piri acı bu baharat. Bilmiyorum Türkiye'de var mı benzer bir şey arkadaşlar? Acı bir baharat bu şekilde yemeklerle birlikte yemesi için. Burada biliyor musunuz ne var? Böyle bir salata var. Çok güzel arkadaşlar. Bunu yiyeceğiz.
Vês para tomar na tua sopa.
Böyle geldik yani Türk restoranından. Aldık. Hatta burada şeyler yazıyor burada. İstanbul görüyorsunuz. Restoran İstanbul. Öyle. Annem orada torunla ilgileniyor. <laughs> Hava çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten o yüzden burada çok güzel esiyor. Gördüğünüz gibi eniştem de yemek yiyor. Kız kardeşim de yemeğe devam ediyor. Öyle. Biliyorsunuz arkadaşlar.
Tshamiseka
Birazcık servis ettim.
Tshamiseka
Daha bol bol yemek var gördüğünüz gibi burada. Daha bol bol yemek var. Burada ne var? Patates, tavuk, pilav ile muhteşem sunum. <laughs> İnanılmaz güzel. Bu sefer hani bu Mozambik usulü. Sanırım Mozambik usulü ait yemekler de ekliyorlar artık şeyde, menüde arkadaşlar. Mozambikliler belki Mozambik bir yemek, Mozambik usulü bir yemek yemek isterler diye. Eniştem de burada servis ediyor. Şimdi annem burada su alıyor. Hava o kadar sıcak ki arkadaşlar. Çeşmeden çıkan su bile sıcak. O yüzden ısıtmamıza gerek yok. Çünkü annem birazdan bebeği banyosunu yapacak. O yüzden yaptıracak. O yüzden <laughs> hazırlıklar yapıyorlar.
Ve banyo zamanı arkadaşlar. Öyle.
Já chegou em casa, bebê.
Dá pra ver nada. Ve banyomuzu yaptık biz.
Sim, bebê, como tá bonito.
Burada dinleniyoruz arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız? Bol saçlı. Yay! Hani böyle çok güzel elleri var ama hani dokunamıyorum çünkü hani sürekli ağzına koyduğu için hani o yüzden bebeklerin ağzı kesinlikle, pardon, bebeklerin tırnakları, elleri böyle koymamamız gerekiyor.
Água, mano. Sumo.
Gerçekten buradan çıkasım gelmiyor ama birazdan kalkmam lazım çünkü Ayşe beni bekler. Abi dedim. Yarın muhtemelen geleceğim. Ayşe ile tanıştıracağım. Ravi. Ve şimdi annem getirdiğim tavuk biraz deniyor arkadaşlar. Bakar mısın? Gerçekten çok bol yemek koyuyorlar. Bir kişilik yemek aldım ama 4 kişi yiyebiliyor. Git almam. Tabuğa.
A comida. Tá bom.
Çok güzel yaptılar gerçekten.
Çok güzel. Papá.
Çok güzel. Evet, çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Evet. Arkadaşlar ileride böyle bir eczane var. Biz oraya gidiyoruz. Kız kardeşim için almamız gereken birkaç tane ilacı var. Hastaneden çıktığımızda bize reçete mi? Evet, verdiler. O yüzden buraya kadar geldik arkadaşlar. Ulaştık. Bugün inanılmaz sıcak. Yaklaşık 34 derece. Ama bence 34 dereceden fazla. Burası ulaştık. İlaçlarımızı aldık ve eve gidiyoruz arkadaşlar. Sizlere kız kardeşimin mahalleyi de göstermek istedim. Yollar böyle. Bu tarafta evler var. Gördüğünüz gibi. Öyle. Eve geldik. İlaçlarını verdim arkadaşlar. Şimdi ise Ravi emziriyor arkadaşlar. İlk günleri zaten hep böyle geçecek muhtemelen. O zaman biz de sizden vedalaşacağız.
Obrigado também para os seus seguidores, seus fãs, pela força que nos deram, energias positivas que deram nos transmitir.
<laughs> Videonun sonuna geldik.
Yeah.
Umarım beğenirsiniz. Bol like, bol yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın.